Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmış olduğumuz bu origami robotları birleştireceğiz arkadaşlar. Büyük bir robot oluşturacağız. Yarış arabası, Bumblebee, polis arabası ve robot dinozor. Evet, robot dinozor ayak, sağ kol, sol kol, sol kol. Bu da arkadaşlar gövde görevini üstlenecek. Evet, hemen gövdeye dönüştürelim arabayı. Şöyle ilk önce robota dönüştürelim. Evet, dönüştürdük. Şimdi gövdeye dönüştüreceğiz. Evet, bu robot moduydu. Gövdeye dönüştürürken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kolları kaldırıyoruz. Ve arkadaki şu yerlere getiriyoruz. Bunları da şöyle çaprazlamasına koyuyoruz. Evet, gövde hazır. Şimdi ayaklar. Robotu dönüştürelim ilk önce. Robota dönüştürdük. Şimdi ayak moduna dönüştüreceğiz. Evet, şöyle ayak hazır. Şöyle ayaklar. Şimdi sağ kol. Robota dönüştürelim ilk önce. Evet, robota dönüştürdük. Şimdi kola dönüştüreceğiz.
Evet, sağ kol. Şimdi sol kolu yapacağız arkadaşlar. İlk önce robotu dönüştürelim. Şöyle dönüştürdük robota. Şimdi hemen sol kol dönüşümü yapacağız. Evet, sol kolumuz da hazır. Her şey hazır arkadaşlar. Şimdi birleştirme zamanı. Gövdeyi alıyoruz. Bacakları alıyoruz. Şuradaki boşluklara, şu değil, şuradaki boşluklara arkadaşlar şöyle geçiriyoruz. Şöyle sonuna kadar geçirdik. Evet. Şimdi şimdi sağ kol, şuradaki boşluk değil, şuradaki üçgenimsi boşluğa şuradaki çıkıntıyı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde. Evet, robotumuz hazır arkadaşlar. Şöyle sağ kol, sol kol, gövde, bacaklar. Evet, şöyle. Şuradaki kafa gözükmesin arkadaşlar. O yüzden biraz daha içeriye sokacağım bacakları. Evet. Kolu da tekrar yerine takalım. Evet.